Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki konumuz birinci sınıflar için üç rakamının yazılışı ve okunuşu. Şimdi herkes benimle birlikte üç parmağını havaya kaldırsın. bir, iki, üç. Kaldırın tekrar, sayalım. bir, iki, üç. Şimdi bazı nesnelerle üç sayısını öğrenelim. Bakalım. üç maymun. üç kelebek. üç yılan. üç köstebek. üç helikopter. Sayalım helikopterlerimizi. bir, iki, üç. Siz de benimle birlikte saymayı unutmayın. üç arı. Haydi arıları sayalım. bir, iki, üç. üç bebek. Sayalım bebekleri. Siz de sayın. bir, iki, üç. üç dondurma. Hadi dondurmaları sayalım. bir, iki, üç. Şimdi üç sayısını yazmayı öğrenelim. Haydi parmakları havaya. Kaldırıyoruz. İki çizgimiz var. Rakamı iki çizginin arasına yazıyoruz. Benimle birlikte yazın. Üç çizgiye yakın başlıyoruz. Küçük bir yuvarlak çiziyoruz. Ortaya geldiğimizde biraz duruyoruz ve tekrar küçük bir yuvarlak çiziyoruz. Haydi bir daha çizelim. Küçük bir yuvarlak, tekrar küçük bir yuvarlak. Kaçmış? üç. Şimdi tahtamızda yazalım. Evet, iki çizgimiz var. Ne yapıyoruz? Yukarıdaki çizgiden başlıyoruz. Yukarıdaki çizgiye yakın bir noktadan başlıyoruz. Küçük bir yuvarlak. Ortasına geldik iki çizginin. Tekrar aşağıda küçük bir yuvarlak çiziyoruz. Evet, tekrar bir yuvarlak, bir yuvarlak. İki tane küçük yuvarlakla üç yapıyoruz. Şöyle bir şey. Siz de defterlerinizi çıkartın, benimle birlikte yazın. Ne yapıyoruz? İki çizginin arasına küçük bir yuvarlak. Ortaya geldik. Tekrar küçük bir yuvarlak. Yuvarlağımızı tam bitirmiyoruz ama açık. Ağızları yuvarlakların şöyle. Şimdi üç rakamıyla defterinizin bir sayfasını doldurun. Ayrıca ZaMaZinGo birinci sınıf kanalına abone olun ve oradan etkinliklerimizi takip edin. Bu kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.